Şimdi bu ayağımızı alıyoruz. Şu ayağımızı çıkartıp şöyle koyalım, çalışmamızı bizim bölmesin. Evet. Yine tutkalımızı sürelim. İki tarafına da sürdüm. Şimdi dış tarafı hangisiydi? Burasıydı. Diğer ayağımızı da takacağız. Yorulmuşum arkadaşlar. Yaş 65 olunca insan ister istemez yoruluyor. Yorulduğu zaman da bütün yaşlıların beli böyle bükülüyor. Nasıl becerdim ben bu işi? Bir tanesi orada, bir tanesi orada.
Şunu çıkartmam lazım ama neyle çıkartırım? Bu pek evet, çıktı be. Şimdi bu ayağımızı da ne yapıyoruz? Taktık. Evet. Bir tane pimimiz vardı. Bu pimi de evet. Şimdi normal ayakta duruyor. Gerdirmemizi alıyoruz. Bir tanesinin boyu yetmez, uzunluğu yetmezse ikincisini de kullanırız. Birbirine ilave ederiz. Size gösterebilmek için şöyle yapayım. Ters yaptım arkadaşlar. Şu çengeli uzatacağım yerde çengelli kısmı öbür tarafı çektim. Evet.
Gerdirmeyi yaparken arkadaşlar bir şeye dikkat ediyoruz, dönmesin. Döndüğü zaman sıkıntı yaratabilir. Onun için düzgün bir şekilde evet, çengelimiz yetişti. Çok güzel. Şimdi bunu ortaya doğru çekiyorum. Fakat arkadaşlar şimdi buraya zarar verebilir diye ne yapmam lazım? Oraya bir şeyler koyayım ki germeye başlıyoruz. Ama çok fazla germeyin şu anda. Neden germeyeceğiz arkadaşlar? Onu da şey yapayım. Şimdi 90'ar derecesini ayarlamamız gerekiyor. Yani şunun ayarlamamız gerekiyor. Ne yaptım? Ben hemen masayı kullanıyorum. Masanın bir tarafı, evet, burası şu anda doğru.